Herkese merhabalar arkadaşlar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız. T Y T Etkili Başlangıç Kampı bomba gibi devam ediyor arkadaşlar. Bugün sizlere asal sayıları anlatacağım. Asal sayılar önemli çünkü asal sayılar EBOB, EKOK ve bölme bölünebilmenin temelini oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Bunlarla ilgili daha çok tahmin yürütme soruları ve aslında temel mantığı ve klasik özelliklerini, bilinmesi gereken klasik özelliklerini sizler için vurgulamaya çalışacağım. Önce kısa bir konu anlatımı, ardından da güzel sorular çözeceğiz. Hadi gelin şimdi dersimize başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle asal sayı nedir diye bize sorulduğu zaman asal sayı dediğimiz şey bir ve kendine bölünebilen sayılar. Başka hiçbir sayıya bölünmüyorlar. Mesela ne gibi arkadaşlar, örnek verelim. yedi sayısı bir asal sayı. Çünkü neden? yedi sayısı yalnızca bire ve yediye bölüyor. Kendi ve birden başka hiçbir sayıya bölünmeyen sayılar asal sayılardır. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir durum var. Mesela iki bir asal sayıdır. bire ve ikiye bölünüyor iki. Bunun dışında önemli olarak söylemem gereken bir şey, bir asal sayı değildir arkadaşlar. bir asal değildir arkadaşlar. Bu asal değildir. Şimdi iki asal olup da çift olan bir tane sayı var. O da ikidir arkadaşlar. Onun dışındaki tüm asal sayılar tektir. Mesela çünkü neden olamaz? Mesela dört olamaz, altı olamaz. Çünkü hepsi ikiye de bölünüyor çünkü içerisinde. Çift sayı ne demek daha öncesinde gördük? Çift sayı ikiye de bölünebilen sayılardı. Mutlaka içinde iki çarpanı olacaktı. O yüzden diğerlerinin hepsinde iki çarpanı var. Ama ikide iki çarpanı var. Ama zaten ikinin kendisi arkadaşlar bir asal sayı. Çünkü ikinin kendisine bölünmüş. Yani kendi kendine bölünmüş oluyor. iki bir asal sayı oluyor. Tek bir tane var çift asal sayı, o da ikidir. Bu önemli. Bundan sonra bu devam ediyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi burada birkaç tane bilmeniz gereken şeyler var. Birincisi, burada klasik bazı soru tarzları var. Bunları kaçırmamanız gerekiyor. Mesela arkadaşlar doksan bir. Şimdi doksan bir bakıldığı zaman doksan bir sayısı asal sayı gibi görünüyor. Ama doksan bir arkadaşlar asal sayı değil. doksan bir yediye ve on üçe de bölünüyor. yedi çarpı on üçten geliyor. Veya arkadaşlar elli bir. elli bir sayısı da arkadaşlar asal değil. Yine benzer bir şekilde. Bu da on yedi çarpı üçten gelebiliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden de böyle bazı e, krizli sayılar var. Bunları asal sayı sanmıyor. Mesela yine benzer bir şekilde yüz on bir. yüz on bir arkadaşlar otuz yedi çarpı üçten geliyor. Bunları asalla karıştırmamanız gerekiyor. Bir diğer diyeceğim bu. Bir diğer arkadaşlar ardışık sayılar, yani birer birer artan sayılar kesinlikle aralarında asaldır. Ne demek istiyorum? Aralarında asal ne demek? Aralarında asal şu: sayıların kendisi asal olmak durumunda değil ama hiçbir ortak bölenleri yok. Tek ortak bölenleri var, o da bir demek yani. Ne gibi mesela? Örnek veriyorum sekiz ve dokuz. Bu ikisi dokuz asal değil çünkü üçe bölünüyor. sekiz de asal değil çünkü ikiye bölünüyor. Ama bunlar aralarında asallar. Ne demek istiyoruz? Bu ikisini ortak bölen bir sayı var mı? Yok arkadaşlar. İkisinin ortak bölen tek bir sayı var. O da bir yani. bir hariç diyoruz. Öyle diyelim yani. bir hariç başka ortak bölen bir sayı olmaması gerekiyor. sekiz ve dokuz ardışık sayılar. O yüzden ardışık gelen sayılar mutlaka ve mutlaka e, şeydir. Aralarında asaldır. Mesela arkadaşlar sekiz ve on desek. sekiz ve on desek. Bunlar asal mıdır? Bunlar asal değildir sevgili arkadaşlar. Neden asal değildir? Çünkü bu sayıların ortak böleni vardır. Bir dışında. iki. Bunlar ardışık çift sayılar gördüğünüz üzere. Bunlar aralarında asal değil. Ama ardışık tek sayılara gelirsek mesela dokuz ve on bir. Arkadaşlar ardışık tek sayılar da aralarında asaldır. Çünkü dokuzun ve on birin birden başka ortak böleni yoktur, olamaz da. Yani şunu söyleyelim. Ardışık sayılar, birer birer artan sayılar aralarında asaldır. Ardışık tek sayılar da aralarında asaldır. Bu önemli. Aralarında asal ne demek? Birden başka ortak böleni yok demek. Aralarında asal iki sayının ikisinin de asal olmasına gerek yok. Mesela sekiz ve dokuz. Bunların ikisi de asal değil. Biri üçe, biri ikiye bölünüyor. Ama aralarında asallar arkadaşlar. Bu önemli bir e, kısım oluyor. Bir diğer söylememiz gereken bir şey de bir her sayıyla arasında asal. Mesela bir ve on arasında asal. İşte bir ve sekiz arasında asal. bir ve on bir arasında asal. Bunların hepsiyle arasında asaldır arkadaşlar bir sayısı. O yüzden bir e, sorusu gelirse hani dikkat edin veya aralarında asal olma sorusu gelirse dikkat etmeniz gerekiyor diyelim. Şimdi gelin arkadaşlar güzel güzel soruları birlikte çözelim. Konunun bu kısmını bu kısmını bu şekilde özetlemiş oldum. Esas sorularda vereceğimiz bilgiler varsa bunları arkadaşlar vermeye çalışacağız sizler için. Hemen şöyle geri çıkalım. Kitabımıza yazmıştık zaten. Buradan arkadaşlar gelin sorularımızı çözelim. Şöyle bir tane daha üstte galiba. Evet. Burada bir tane sorumuz var. Hemen arkadaşlar bu sorudan başlayalım. Diyor ki A ve B asal sayılar, A çarpı B'nin e, çarpımının en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar soruya baktığımız zaman iki şeyin toplamını vermiş bize, çarpımımız, çarpımını sormuş. Şimdi eğer iki şeyin toplamını verip çarpımını sorduysa biz burada birbirine, birbirine en yakın ikiliyi konuşmamız gerekiyor. Yani toplamını verip çarpımını sorduysa en büyük olmasını birbirine en yakın ikiliyi çarpmamız gerekiyor. O zaman toplamı elli olan en yakın ikili ne olabilir diye düşüneceğiz. İkisi de asal olmak zorunda. Hemen aklımıza arkadaşlar asal sayılardan hangisi olsun diye düşünüyoruz. Yani hangileri olabilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz ne olabilir burada? ellinin, elliden geriye doğru gidelim. Mesela yedi versem. Mesela ikiyi falan denemiyorum. Çünkü iki ile kırk sekiz olacak. Buna birbirine uzak ikili. Yakınlaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. yedi versem kırk üç olacak. Daha büyük bir şey vereyim. Mesela on üç vereyim. on üç versem ne olur? otuz yedi olur. on üç ile otuz yedi de olabilir.
Başka olabilir mi? Daha yakın bir şey var. on üçten sonra ne gelir? on yedi gelir. on yedi verirsem burada ne olur? otuz üç olur. otuz üç arkadaşlar. Şöyle yazalım hemen. on yedi ve otuz üç. otuz üç olmaz çünkü otuz üç asal değil. İkisinin de asal olmasını istiyor. Peki bir sonrakini vereyim. on dokuz vereyim. on dokuza otuz bir. Evet arkadaşlar on dokuz otuz bir cuk oturdu. Evet on dokuz otuz bir olur arkadaşlar. Çünkü on dokuz otuz bir birbirine en yakın ikili. Peki başka var mı diye bakalım. Ona da bakalım. yirmi üç ve yirmi yedi var arkadaşlar. yirmi yedi asal değil. yirmi üç asal da yirmi yedi asal değil. Başka var mı diye bakalım. yirmi üçten sonra arkadaşlar yirmi dokuz var ama bakmaya dahi gerek yok. Araları fazla açıyor. Hemen bakalım yani yirmi dokuza. yirmi dokuzla ne oluyor arkadaşlar burada yirmi dokuzda yirmi bir mi oluyor? Evet. yirmi dokuzda yirmi bir oluyor. yirmi bir asal değil bu arada da. Burada bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. En yakın ikili, bir, ikisi de asal olan on dokuz ve otuz bir var. on dokuz ve otuz bir arkadaşlar çarptığımız zaman cevabımız ne olmuş oluyor arkadaşlar burada? beş yüz seksen dokuz oluyor galiba. Evet beş yüz seksen dokuz oluyor. Evet. Cevabımız beş yüz seksen dokuz oluyor bu soruda da diyebiliriz. Hemen gelin başka bir tane daha soruya bakalım. Az geri çıkalım. Diyor ki termometreler içerisinde bulunan cıva seviyesi sıcaklık değeri arttıkça yükselir, azaldıkça düşer. bir, iki, üç nolu odaların sıcaklıkları aşağıdaki gibi verilmiştir diyor. bir ve iki nolunun sıcaklık değeri asal sayı ve bu asal sayıların toplamı üçüncü odanın sıcaklık değeri verdiği bilindiğine göre x çarpı y'nin en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bu sefer de diyor ki x'i ve y'yi toplarsan diyor bu otuz olacak diyor. Okey eyvallah. Bu sefer çarpımı en küçük olsun diyor. Değil mi? Evet en küçük olsun. O zaman sen az önce toplamı verilen bir şeyin çarpımını en büyük yapmak için birbirine en yakın ikiliyi aldın. Şimdi en uzak ikiliyi alacaksın. O zaman otuzdan toplamları otuz olan iki tane asal sayı vereceksin ve bunlar birbirine en uzak ikili olmaya çalışacak. Mesela ne olabilir diye düşünelim arkadaşlar bunlar. Şimdi bakıyorum. Ee, bakıyorum burada. Diyelim ki ikisi de asal. Bu asal sayının toplamı da ne versek diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela buraya e, üç, üç versek, mesela iki versek yirmi sekiz olur mesela. Deneyelim hatta. iki versek bir asal olsun, yani küçük asal verip ikiye yirmi sekiz olur. Okey. E, üçe yirmi yedi olur. Bakın buranın ikisi biri asal değil, gördünüz mü? Asal değil. Asal değil. Başka böleni var. Ortak böleni var. Hatta devam edelim. Şuradan devam edeyim. beşe yirmi beş olur. Geç. altıya altı olmaz tabii vardı. yediye yirmi üç. yediye yirmi üç oluyor arkadaşlar. Burada yirmi beş de asaldı. yediye yirmi üç oluyor. O zaman biz diyor ki bunların e, çarpımının en küçük değeri kaçtır? yedi çarpı yirmi üçten de cevap yüz altmış bir oluyor arkadaşlar bu soruda da. Gördüğünüz üzere birbirine en uzak ikisi de asal çıkan toplamı da otuzu veren iki sayıyı bulduk bu sayede diyebilirim sizlere. Şimdi önemli bir sorumuz daha var. Hemen gelelim şöyle şuraya.
Buna da bakalım. Diyor ki A, B, C birbirinden farklı asal sayılar diyor. A B çarpı eksi A C eşittir yirmi üç. A artı B artı C kaçtır diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu soruda, bu soruda şöyle önemli bir şey var. Genelde böyle sorularda direkt sayı vermeye çalışıyor falan gibi şeyler yapılıyor. Bir kere böyle ifadeleri çarpmaya çevirmek her zaman avantajlı bir durum. Mesela bakın burada da A var, burada da A var. Ben bunları A parantezine alıyorum. Bak A parantezine aldım. Ne geldi burada? B eksi C geldi. Çünkü neden? Bakın buradan A'yı çektim, buradan da A'yı çektim. B eksi C geldi. Arada da eksi var. Gerçekten öyle mi diye baktığın zaman bununla bunu çarp A çarpı eksi A çarpı C olmuş oluyor burada da. Şimdi bunun sonucu neymiş? yirmi üçmüş. Şimdi sevgili arkadaşlar mantık e, işletmeye çalışacağız. Şimdi iki şeyi çarpmışım, sonucu yirmi üç olmuş. Şimdi bu iki şeyin çarpımı yirmi üç ise bunlardan bir tanesi bir, bir tanesi yirmi üç olmak zorunda. Çünkü yirmi üçü bölen iki tane sayı var. Biri yirmi üç, biri bir. Başka bir şey yok. O zaman sen diyorsun ki iki tane şu B eksi C mesela bir olsun. A da yirmi üç olsun. Peki B ve C de asal olmak zorunda mıymış? Farklı asal. Peki aralarında bir fark olan asal sayı yalnızca bir tane var arkadaşlar. Her ikisi de asal olacak. Aralarında bir fark olacak, her ikisi de asal olacak. Bir tane var arkadaşlar. O da nedir? üç eksi ikidir arkadaşlar. Biri üç, biri ikidir. O zaman burada ne oldu? A artı B artı C yirmi üç artı üç artı iki oldu. Cevabımız yirmi sekiz oluyor arkadaşlar. Bu soruda diyebilirim. Şimdi mantığını anlatmaya çalışıyorum. Tekrar edeyim. Yani burada genelde sizde şöyle bir yaratıcılık olması gerekiyor. Yani önden böyle bir tahmin gücünüzün e, gelişmiş olması gerekiyor. Bu e, çok kritik bu tarz sorularda arkadaşlar. Bu senede bir asal çarpanlarını ayırma sorusu vardı e, sınavda. Mesela arkadaşlar böyle bir tane soru gelmiş. Diyor ki x, y, z birbirinden farklı asal sayılardır. X kare eksi y kare eşittir z olduğuna göre z sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi burada ben size daha önce anlattım. İki kare farkı diye bir özelliğimiz vardı bizim. X kare eksi y kare verirse, iki şeyin karesinin farkını alırsa buraya x eksi y çarpı x artı y diye yazabiliriz. Yani toplamları çarpı farkları diye yazabiliriz. Peki bu neymiş? Bu z sayısına eşitmiş. Ya z zaten bir neymiş? Z asal sayıymış. Arkadaşlar asal sayı iki şeyin çarpımından geliyorsa, asal sayı iki şeyin çarpımından geliyorsa o zaman bunların arkadaşlar aralarındaki fark ne olacak? Şu aralarındaki fark bir olacak. Başka çare yok. Biri bir, bir de şu olacak. Bu da z olacak, tamam mı? Bu da z olmak zorunda. Çünkü biri bir olmak zorunda, biri z olmak zorunda ki çarpımı z gelsin. Z bir asal sayı olduğu için. Peki x ve y de asal değil mi? Aralarında bir fark yok mu? Aralarında bir fark olan asal sayılar neydi arkadaşlar? Biri üç, ötekisi de iki idi. üç eksi iki bir, üç artı iki beş. Z kaçtır diyor. Z buradan arkadaşlar beş oluyor diyebilirim size. Mantığı anladınız mı? Olayımız bu. Şimdi konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Yani bolca e, soru çözmeye çalışıyorum ki ufkunuz genişlesin konuya dair. Dediğim gibi tek başına bir soru gelen bir konu değil. E, ama birçok e, şeyin kilidini aşan bir şey. Mesela bazen şöyle oluyorsun. Ya bu sorunun cevabı asal çıkmalı mesela. Mesela bir problem sorusu çözüyorsun, diyorsun ki ya bunun cevabı kesin asal.
diyorsun. O yüzden oradan bir yere varıyorsun gibi düşünebilirsin yani. Bunda da hemen gelin şuradan başka bir tane daha soru çözelim. Mesela burada bir tane daha soru varmış arkadaşlar. Bunu da çözmeye çalışalım. Diyor ki kenar uzunluğu A birim olan kalenin alanı A karedir diyor. Okey. Burada sayılar vermiş. Yukarıda kenar uzunlukları verilen bir kareler, bu kareler kendi içlerinde kenar uzunlukları tam sayı olan eş karelere ayrılmak istendiğinde hangisi diğerlerinden daha farklı sayıda boyut eş karelere bölünebilir diyor. Sevgili arkadaşlar, burada on yedi, on dokuz, yetmiş bir bunların özellikleri hepsinin asal sayı olması arkadaşlar. Hepsinin asal sayı olması. Okey. Hepsi asal, asal sayıysa bunlar sadece bire bölünebilir. Yani bunlar bir, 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 bir parça. Mesela örnek veriyorum bu on yedi ya. Böyle bir, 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 on yedi parçaya, bir, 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 on yedi parça böleceksin. O zaman bir, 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 bir diye böyle küçük küçük kareler oluşacak içerisinde. Çünkü sadece bire bölünebiliyor. Burada o zaman aralarından biri birden başka bir şeye de bölünebiliyor. Ki bu nedir arkadaşlar? Dersin başında söyledim. doksan birdir arkadaşlar. doksan bir burada büyük bir tehlike yaratıyor. on üç çarpı yediden geliyor. Ve sen doksan bire ilk baktığın zaman diyorsun ki bu kesin bölünmüyordur. Halbuki bölünüyor arkadaşlar. O yüzden burada D karesi on üç, on üç, on üçlü de ayrılabilir. Veya yedi, yedi, yedili de ayrılabilir. bir, bir, birli de ayrılabilir. Diğerleri de ayrılabilir. Zaten farklı boyutlara bölünebilir diyor soruda. O yüzden arkadaşlar önemli buradaki kısım. Hemen gelelim. Bir sonraki kısmımıza bakalım arkadaşlar. Böyle bir tane soru var. Hakan oltasıyla diyor. Hakan oltasıyla diyor. Şöyle yapalım. Buna bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki Hakan oltasıyla dört farklı türden birer tane balık tutmuş ve bir cetvel yardımıyla boylarını ölçmüştür. Okey. Bu balıkların boylarının uzunlukları asal sayıdır. Ke-, kefal, hamsi ve alabalığın boy uzunlukları toplamı sazanın boy uzunluğuna eşit olduğuna göre alabalığın boy uzunluğu en az kaçtır diyor. Alabalığın boy uzunluğu en az kaçtır diyor. Hmm. Yani o zaman hmm, bunların üç tane uzunluğu var. Bunların toplamı, yani şu A B C'nin toplamı yazalım şöyle. A B C'nin toplamı yirmi üçü verecek. Bize neyi soruyor? Alabalığın boyu. Alabalık hemen e, aralarında en büyük olan, yani bunların. Bu üçünün en büyük olan. Hmm. Bu ne olabilir diye düşünüyorum. üç tane asal sayıyı toplamışız. Buradan bir ifade. Mesela ne olsa sallıyorum. Ee, farklı demiş mi? Farklı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere farklı uzunluktalar bunlar. Yani farklı boyutlardalar. Bakıyoruz. Şimdi diyeyim ki ben sallıyorum. Buna on üç diyeyim, tamam mı? Buna on üç dediğim zaman diğerine e, on getirmem gerekiyor yanına. O zaman buraya yedi, buna üç diyeyim mesela. Mesela en ha bak burada önemli bir şey var. Diyor ki en az kaçtır diyor. Şimdi ben on üç oldu şu an. on üç, yedi, üç oldu. Hepsi birbirinden farklı. Ama acaba başka bir şey daha olabilir mi diye insan düşünüyor ki ben düşünüyorum mesela. Ne olabilir başka? Başka ne olabilir? Ee, bunu biraz küçülteyim. Ee, en az diyor on bir diyeyim.
on bir artı on iki. on iki ha yedi ve beş. Evet oldu. on bir, yedi, beş oldu arkadaşlar. Bu da olur. Sonra on birden daha geri gidemem çünkü on birden bir önceki asal sayı zaten yedidir arkadaşlar. yedi olduğu için yani geri gidersem diğerleri büyümek zorunda kalır. O yüzden bu ifade yani A'nın yani sazanın e, sazan A değil ama önemli değil. Alabalığın en küçük olduğu yani en küçük olduğu burada on bir oluyor. Yani burada on bir vermemiz gerekiyor e, alabalığın boyutuna. Yani mantığı bu şekilde e, götürebilirsiniz diyelim sevgili arkadaşlar sizlere. Evet, gelelim başka sorulara. Başka sorulara. Biraz fazla fazla arkadaşlar soru seçtim. Bakın burada konu anlattığım yere geldim tekrar. Şöyle şunu silelim. Evet. Şimdi diyor ki burada iki basamaklı A beş doğal sayısında asal çarpanlara ayrılmış biçimi x kare çarpı y olduğuna göre x'in en büyük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu A beş iki basamaklı sayısıymış. X kare çarpı y'ymiş. Şimdi arkadaşlar bunun sonu beş ile bitiyor. Sonu beş ile biten bir sayı beşe bölünür. beşe bölünebilen bir sayının da içinde mutlaka beş çarpanı vardır. Şimdi ya x kare beş ya da y beş. Şimdi ben diyorum ki öncelikle y beş olsun. Tamam mı? Y beş olsun. Mantıken bu x karenin de x karenin de arkadaşlar ne olması gerekiyor bu x karenin de şuradaki ifadenin de yine bir asal sayı olacak ve bu karesiyle beşi çarptığı zaman iki basamaklı ve sonu beş ile biten bir sayı çıkacak. Şimdi sonu beş ile biten bir sayı çıkıyor ya. beş ile bir şeyi çarpmışım, sonu beş ile biten bir sayı çıkmış. Ben de bu çarptığım şey tek olmak zorunda. Çünkü bakın beş kere iki on, beş kere dört yirmi, beş kere altı otuz. Bakın çift sayıyla beşi çarptığım zaman sonu sıfırla bitiyor. O zaman x karenin yani x'in o zaman tek olması gerekiyor. Şimdi x tek ve asal olmak zorunda. Başka çare yok. Peki ne olabilir tek ve asal? üç olur. Şöyle pardon. üç olur. beş olur. Ve yedi olur. Peki arkadaşlar mantıken durum şu. Sen buraya gelip buraya gelip ne versen bu iş olur gibi bakıyorsun. Şimdi sen buraya üç versen yani üçün karesi çarpı beş. Şimdi bunu geçelim. Çünkü neden? X'in en büyük olmasını istiyoruz değil mi arkadaşlar burada? Şimdi x'in en büyük olmasını istiyorsak biz burada bakacağız. Diyeceğiz ki x ne olabilir? Mesela x'e beş versek o zaman ne oldu? beşin karesi yirmi beş. Okey, bu cepte yirmi beş. Ee, yirmi beşten sonra bunun yanına ne gelebilir diye düşüneceğim. Ee, herhangi bir şey gelebilir y. Mesela üç olabilir. Bunda bir sorun yok. Biz x'in en büyük olması. Peki yedi olur mu? yedinin karesi, şimdi yedinin karesi kırk dokuz ama yanına sonunun beş bitmesi için y'nin kesin ne olması gerekiyor? Y'nin beş olması gerekiyor bu sefer. Bu sefer y beş ise yanında yedinin karesi varsa o zaman bu üç basa, iki basamaklı olmuyor. üç basamaklı oluyor. kırk dokuzda beşi çarpıyorsun. O yüzden bu da olmaz. O zaman x'in alabileceği en büyük değer beş değermiş arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oluyor bu soruda diyebilirim. Evet, bir tane daha soru var. Ona da bakalım.
Benim gözüme çarpan. Yine arkadaşlar gördüğünüz üzere X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere T asal sayı diyor. Buna göre X'in T türünden eşiti nedir diyor. Aslında birçokların birçoğumuzu böyle geren, korkutan bir tarzı var sorunun. Şimdi arkadaşlar ben az önce söyledim, iki kare farkı gibi bir ifade var. O zaman x kare eksi y kare nedir? X eksi y çarpı x artı y diye yazılabilir. E bu ne arkadaşlar? Şurası ne? Pardon. Şöyle geri gelelim. Burası ne? Şurası bir. Peki burası bir ise aralarında bir fark yok mu? O zaman mantıken arkadaşlar biri x ise diğeri y ise bu x zaten x. O zaman bu ondan bir küçük. Yani bu ne? X eksi bir, doğru değil mi? Y x eksi bir demek. Peki x eksi y bir. Okey. Peki bu x ise şurada ne yazacağım ben bunun yerine? X eksi bir yazabilirim. Çünkü ondan bir fazla. X y'den bir fazla. Çünkü neden? X'ten y'yi çıkarınca bir geliyormuş zaten. O zaman ben bu zaten bir. Sonucu neye eşit? T'ye eşit. Peki ben bunları toplayacağım. Burası ne oldu? iki x eksi bir oldu. Neye eşit? T'ye eşit. At biri karşı tarafa. iki x eşittir t artı bir oldu. Böl ikiye böl ikiye. Ne oldu? T artı bir bölü iki oldu. Cevabımız Bursa oluyor bu soruda da. Sevgili arkadaşlar, asal sayılarda biraz ufkunuzu genişletmeye çalıştım. E, bence hani bazı düşünce tarzlarının önünü açan bir e, yolu var. Asal sayıları iyi bilmek, hani tahmin edebilmek, bazı golleri, çok tipik golleri yememek. Bunlar arkadaşlar önemli. Bunlar asal sayılar konusunda gayet kritik. Ama şimdiye kadar gördüğümüz belki de en rahat konulardan biriydi. Bundan sonraki konumuz bölme bölünebilme arkadaşlar. Bölme bölünebilmede iki tane e, video çekeceğim. Bölme bölünebilme için arka arkaya. Çünkü bölme bölünebilme gerçekten önemli e, bir konu. Mutlaka sorusu çıkıyor. E, Geçmiş tüm senelerde hem T Y T'de hem A Y T'de soruları var arkadaşlar. İçerisinde geçiren sorular var. O yüzden oldukça kritik bir konu. Bir de bakış açımızı biraz genişletmeye çalışacağız ama temeli atmak için bugün sizlerle asal sayılar gördük. Şimdi hemen buradan sonra bir sonraki gün diğer videoya geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.